Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz kümeler. İşte veri sayma olasılığı yaptık. Şimdi de T Y T olarak kümeler konusunu işleyeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Şimdi kümeler, önce bir tanımına bakalım. Elemanları açık bir şekilde tanımlanmış nesneler topluluğuna küme denir. Elemanları açık bir şekilde. Yani ne demek açık bir şekilde? Şimdi bakalım. Haftanın P ile başlayan günleri. Şimdi bu açık bir şekilde tanımlanmış mı? Haftanın P ile başlayan günleri. Bak bunlar belli değil mi? Haftanın P ile başlayan günleri neler var? İşte pazartesi var. Pazartesi. Sonra salı, çarşamba, perşembe var. Perşembe. Başka ne var? Bir de cuma, cumartesi, pazar var. Ya bak üç tane elemanımız, elemanımız var. Haftanın P ile başlayan günleri açık bir şekilde belli. Peki şuna bakalım. Sınıftaki çalışkan öğrenciler. Bak bu açık bir şekilde tanımlanmış mı? Şimdi bak bu değişir. Kişiden kişiye göre değişir. Mesela benim için Ahmet ve Ayşe çalışkandır. Ama başkası için Mehmet ve Emine çalışkandır. Yani bu şekilde değişebilir. Kişiden kişiye göre değişir. O yüzden de sınıftaki çalışkan öğrenciler bir küme belirtmez. O yüzden burada küme yok diyoruz. Küme belirtmez. Anlaşıldı değil mi? Yani açık bir şekilde herkes tarafından kabul edilebilir olması lazım. Belirtmez. Şimdi bir yıldız koydum. Burada ne demek istiyor bir özellik? X elemanı A kümesinin elemanı ise X elemanıdır A şeklinde. Yani şu işaret elemanıdır anlamına geliyor. X elemanıdır A. Elemanı olmadığı zaman da üstüne çizgi koyuyoruz. X elemanı değildir A şeklinde gösterilir. A kümesinin eleman sayısı S A şeklinde gösterilir. Yani hangi kümenin eleman sayısını gösteriyorsak parantez içine alıp yanına S harfini koyarız. Şimdi kümelerin gösterimine geçelim. Kümeler üç farklı şekilde gösteriliyor. Birincisinden başlayalım. Bir diyoruz liste yöntemi. Yani şu şekilde bir iki tane parantez açtığımızda köşeli parantez, biçimdeki parantez sırasız olarak elemanların yerleştirilmesine. Yani elemanları mesela A B C olsun elemanlarımız. Ben bu A B C'yi kafama göre sıralı, sırasız bir şekilde yerleştirdiğim zaman bunu liste biçiminde göstermiş oluyorum. Mesela bak şurada yaptığımız örneği de liste biçiminde gösterdim ben. Liste yöntemi böyle. Şimdi örnek diyelim üçten küçük doğal sayılar. Şimdi üçten küçük doğal sayılar nedir? Bunu liste yöntemiyle gösterelim. Kümeyi açıyorum. Mesela A kümesi olsun. üçten küçük doğal sayı. Doğal sayılar sıfırdan başlıyordu. sıfır, bir, iki, üç var mı? Yok. üçten küçük diyor. Yani liste yöntemi bu şekilde oluyor. iki diyelim ortak özellik yöntemi. Ortak özellik yöntemi de şu şekilde gösteriliyor. Önce bir x'i tanımlıyoruz. Bak şu düz çizgi öyle ki anlamına geliyor. Öyle ki. X öyle ki işte x'i tanımlayacağız. Mesela şu örneğe bakalım. bir ile on arasındaki asal sayılar. Bak direkt iki, üç, beş, yedi. Bunu küme içinde yazmayacağım. Ben bunu ortak özellik yöntemiyle şu şekilde gösterebilirim. Şöyle tanımlayacağım. X öyle ki diyeceğim. X bir ile on arasında asal sayılar diyeceğim. X bir ile on arasında diyeceğim. Virgül X asal sayı diyeceğim.
Yani bu şekilde yaparsam ben bunu ortak özellik yöntemiyle göstermiş oluyorum. bir ile on arasında x de asalsı, yani bu şekilde tanımlanır. Üçüncüsü Venn şeması yöntemi. Venn şeması da bildiğiniz gibi işte kümeyi oluşturan nesnelerin kapalı bir eğri içinde. Yani yuvarlak olabilir, üçgen olur, kare olur, beşgen olur. Venn şeması diyoruz biz bunlara. Şimdi şu kümeyi de Venn şemasına gösterelim. Ne diyor bize? X üçten küçük mutlak değer içinde. Bize ortak özellik yöntemiyle vermiş, tam sayıymış x. Bunu Venn şemasıyla gösterelim. Önce bir kümemizi belirleyelim. Liste şey liste yöntemiyle göstereyim. üçten küçük tam sayı diyor. O zaman bak burada negatif sayılar da olabilir. Eksi iki olur, eksi bir olur, sıfır, bir, iki. Bu şekilde oluyor. Dahil olmadığı için üçü dahil etmiyorum. Bunu Venn şemasıyla gösterirsek de işte A diyoruz. Şimdi bak Venn şemasına gösterirken kümeleri yanına birer nokta koyarak gösteririz. Mesela eksi iki elemanları yanına birer nokta koyarak gösterir. Eksi iki, eksi bir, işte sıfır, bir, iki. Bu şekilde gösteriyoruz. Elemanların yanına nokta koymayı unutmuyoruz. Sol tarafına nokta koyuyoruz. Geçelim ikinci sayfamıza. Şimdi ikinci sayfamızda ilk olarak boş kümeden başlayalım. Boş küme elemanı olmayan kümeye boş küme denir. Ya bu sembolle gösteriliyor ya da işte yuvarlak üstüne çizgi sembolüyle gösterilir. Evrensel küme üzerinde işlem yapılan tüm kümelerin eleman kabul eden kümeye. Yani her kümenin aslında alt kümesi olduğu bir şey vardır. O evrensel kümedir. Evrensel küme hepsini kapsayan. Yani mesela gezegenleri düşünün. İşte Dünya, başka ne olur? Neptün, Venüs. Bunların hepsi aslında bir evrenin içinde. O yüzden biz evrensel, tüm kümeleri kapsayan küme evrensel küme diyoruz. E ile gösteriliyor. Alt kümeye geçelim. A kümesinin her elemanı B kümesinde elemanı ise A B'nin alt kümesidir diyoruz. Ya mesela bak şekil üzerinde de gösterdim. A B'nin içinde mi? Evet. A'nın her elemanı B'nin de içinde. O yüzden biz bunu A alt küme B şeklinde gösteriyoruz. Yani işaretimiz bu. Bu işaret ne anlama geliyormuş? İşte A B'nin alt kümesi. Bazen bunu ters olarak da verebilir. Ters olarak verirse şöyle okuyoruz. B A'yı kapsar. İşaret şöyle olursa B A'yı kapsar anlamında. Evet, şimdi bir örnek yapalım. Kümesini vermiş. Hangileri doğru? Şimdi bakıyoruz. Burada ne demek istiyor? A'nın eleman sayısı altı diyor. Şimdi bakalım altı mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bak şu B ve C'yi iki elemanmış gibi saymıyorum. Sonuçta bu bir küme içine verildiği için bu bir elemandır. O yüzden gerçekten altı tane elemanı var. Yani birincisi doğru. Buna bakalım. iki alt kümesidir A'nın. Şimdi bakın bu doğru mu?
Evet, iki A kümesinin içinde değil mi? Ama bak bu yanlış. Neden yanlış? Bak bu kısım önemli. ikiyi ben alt küme içinde göstereceksem şu şekilde göstermem lazım. Bak alt küme olacaksa iki alt küme A şeklinde göstermeliyim. Yani küme içine almalıyım. Bu şekilde göstereceksem ben bunu şöyle gösterebilirim. iki elemanıdır A. Eğer ikiyi küme içine al-, almadıysam iki elemanıdır A şeklinde gösterilir. Alt küme olarak göstereceksem küme içine almalıyım. Çünkü adı üstünde alt küme. Küme içinde olması lazım. Şimdi buna bakalım. A bir üç alt kümesidir A'nın. Bakalım bak A bir ve üç. Bunlar birer elemanı mı? Elemanı. Alt kümesi diyor. O zaman bak alt küme dediği için alt küme içinde küme içinde göstermesi gerekiyor. Doğru. Dördüncüsüne bakalım. B C alt kümesidir A. B C'ye bakalım burada. Bak bu karıştırılıyor genelde. Neden karıştırılıyor? Bak B C bir eleman burada değil mi? Zaten küme içine verdiği bir eleman. O yüzden bu B C'nin şu şekilde gösterilmesi lazım. B C elemanıdır A demesi lazım. Çünkü küme içine zaten vermiş. Bu bir eleman A kümesinde. E bunu alt küme içine göstermek için ne yapmam lazım? Şöyle yapmam lazım. B C bak hem kendisi küme içinde, tekrar küme içine alırsam anca alt kümesidir diyebilirim. O yüzden bu da yanlış olacak. Sonuncusuna bakalım. A B C elemanıdır A. Şimdi bak A B C küme içinde vermiş. Bak burada da zaten küme içinde. O yüzden elemanıdır şeklinde gösterebilir. Doğru. Şimdi bak şu notumuzu okuyalım. Alt küme gösterilirken küme içinde olmalıdır. Elemanıdır şeklinde gösterirken küme içinde almaya gerek yok. Evet, demin de söylediğimiz gibi alt küme ise eğer küme içinde gösteriyoruz. Elemanı ise küme alma, içine almaya gerek yok. Şimdi tekrardan şu soruya bakalım. Yine benzer bir soru. A kümesini vermiş. Kaç tanesi doğru? Şimdi bakalım. Z elemanıdır A diyor. Z elemanıdır A mı? Bak Z burada yalnız başına değil. O yüzden Z elemanıdır A diyemem. Y Z kümesi elemanıdır A diyebilirim. O yüzden birincisi yanlış. X elemanıdır A. Bu doğru mu? Bak şunun için deseydi yanlış olurdu. Çünkü küme içine göstermesi lazım. Ama bak burada bir tane daha X var. X küme içine dağılmamış. O yüzden elemanıdır şeklinde gösterebilir. X elemanıdır A doğru bir ifade. Y bak küme içinde alt kümesidir A'nın. Doğru mu? Bak Y elemanı var burada. E, alt küme dediği için küme içine de almış. O yüzden bu da doğru oluyor. Buna bakalım. Küme içinde X elemanıdır A. Bak bunun için yanlış olurdu. Çünkü küme içine alıyorsa alt küme demesi lazım. Ama bak burada öyle bir eleman da var. Küme içinde X elemanı var. O yüzden bu elemanıdır A. Yani şunu şundan bahsetmiş bize. Yani bu da doğru oluyor. A kümesinin eleman sayısı beştir diyor. beş midir? Bakalım. bir, iki, üç, dört. Şunları birer, yani şu Y ve Z iki tane saymıyorum. Her bir virgüle, mesela virgüllere bakıyorum. bir, iki, üç, dört. dört eleman var. O yüzden bu da yanlış. Yani üç tanesi doğru.
Evet, şu bir açıklama daha var, ona geçelim. Yıldız. Bir kümenin kendisi hariç tüm alt kümeleri o kümenin öz alt kümeleri denir. Şimdi n elemanlı bir kümenin alt küme sayısı. Şimdi alt küme sayısı nasıl bulunur? Alt küme sayısı, bunu kombinasyonda da göstermiştik. Alt küme sayısı iki üssü n şeklinde bulunur. iki üssü n. Öz alt küme ne demekmiş? Kendisi hariç demekmiş. Kendisi hariç. Mesela bakın bir, iki, üç kümesi olsun. bir, iki, üç. Bunun alt kümeleri nelerdir? Mesela boş küme de bu. Her kümenin boş küme her kümenin bir alt kümesidir. O yüzden boş küme var. Sonra bir var. iki var. Başka üç var. bir elemanları da yaptım. iki elemanlara geçiyorum. bir, iki var. bir, üç var. Başka iki, üç var. Bir de üç elemanlara geçelim. bir, iki, üç var. Ya bak kaç tane alt kümesi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bak gerçekten iki üzeri üç, sekiz. Öyle bulunur. Öz alt küme demek de kendisi hariç demek. O yüzden bak kendisine bir, iki, üç. bir, iki, üçü kapatıyorum. Kaç tane kümesi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani bunun da formülü neymiş? iki üssü n eksi birmiş. Bu şekilde yapıyoruz. Geçelim üçüncü sayfamıza. üçüncü sayfamızda örnekler mevcut. Şimdi ilk sorumuza bakalım. A kümesi birden yediye kadar veriliyormuş. A kümesinin alt kümelerinin kaçında bir ve üç eleman olarak bulunurken yedi bulunmaz? Şimdi bunun normalde alt küme sayısı kaçtır? iki üssü yedi derim. İşte yüz yirmi sekizdir. Ama bize ne diyor? yedi bulunmaz diyor. Tamam, yediyi kapattım. yedi yok. yedi yokmuş gibi davranacağız. bir ve üç de eleman olarak bulunacak. Bak bir ve üçü yazıyorum. bir ve üçü yazdım. Şimdi geriye ne kaldı? Şunu bir parantez için alalım. Geriye iki kaldı, dört kaldı, beş kaldı, altı kaldı. Bak yediyi hiç almıyorum. Çünkü yedi bulunmaz diyor. Şimdi bunlar zaten mevcut. Ben bunları kullanarak kaç tane alt küme yazarım? Burada kaç eleman var? dört eleman var. Yani dört elemanlı bir kümenin alt küme sayısı nasıl bulunur? iki üssü dörtten. Yani on altı. Demek ki on altı tane bir ve üçün bulunduğu, yedinin bulunmadığı küme var. Alt küme var. Anlaşıldı herhalde. Tamam, geçiyorum arkadaşlar. Alttaki soruya bakalım. A kümesi bir, iki, üçten oluşuyormuş. B kümesi de birden yediye kadar sayılardan oluşuyor. B kümesinin alt kümelerinin kaç tanesinde A kümesinin en az bir elemanı bulunur? En az bir. Yani bu kümenin içinde, alt kümenin içinde de ya bir olacak, ya iki olacak, ya üç olacak. İşte bir, iki olabilir, iki, üç olabilir. En az bir dediği o. Şimdi bakalım B kümesinin diyor. B kümesi normalde kaç tane alt kümesi var? yedi elemanlı. O yüzden iki üssü yedi yani yüz yirmi sekiz. Bir yazalım. iki üssü yedi. Bu B kümesinin alt küme sayısı.
A kümesinin en az bir elemanı bulunur. Şimdi bak bunu yaparken tüm durumdan çıkartarak yapacağım. Tüm durum bu. A kümesinin en az bir elemanı bulunur diyor ya. Ben A kümesinin elemanları bulunmasın diye farz edelim. A kümesinin elemanları bulunmuyor. A kümesinin elemanları ne? bir, iki, üç. bir, iki, üç kapatırsam B kümesi kaç elemanlı kaldı? dört, beş, altı, yedi. Şimdi buradaki alt küme sayısı kaçtır? dört, beş, altı, yediyi kullanırsam iki üssü dörttür değil mi? Çünkü dört elemanlı. Bu kümelerin içinde hiç bir, iki, üç elemanı yok. Şimdi o zaman ben tamamından bunu çıkartırsam bir, iki, üçten en az birinin bulunduğu alt küme sayısını bulmuş olacağım. yüz yirmi sekiz yapar. Burası kaç yapar? on altı yapar. Yani çıkartırsam yüz on iki geliyor. Geçelim diğer sorumuza. A kümesini yine birden dokuza kadar vermiş. altı elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde en az üç tane asal sayı bulunur? Şimdi bak bu küme sorusunu kombinasyon kullanarak yapacağız. Çünkü bize eleman sayısını vermiş. Yani şu kümelerde hiç eleman sayısı belli değildi. Burada altı elemanlı alt kümeleri diyor. Bu da dokuz elemanlıymış. E nasıl yapacağız o zaman arkadaşlar? Şimdi şöyle yapacağız. En az üç tane asal sayı diyor. Burada kaç tane asal sayı var? Asalları bir nokta koyayım. iki, üç, beş, yedi. dört tane asal sayı var. En az üç tane bak. Şimdi altı eleman demiş ya. Bir altı elemanı şöyle bir çizeyim. altı eleman alt küme yapacağız. En az üç tane asal sayı. Şimdi önce bir bir, iki, üç, dört asal sayı var dedik. En az üç tane dediği için ilk durumu üç tane asal sayı alarak yapalım. üç tane asal sayı. Yani dört asal sayıdan üç tanesini seçeceğim. üç tanesi asal sayı olsun dedim. E sonra geri kalanlar, geri kalan normalde beş tane sayı var. beş tane sayıdan üç tane daha seçmem lazım. Bu bizim birinci durumumuz. Birinci durum bu. Yani en az üç tane asal sayı. Asal sayı dört tane de olabilir. Çünkü en az üç demiş ya. En az üç tane dediği için dört asal sayı da olabilir. O zaman ben dört tane asal sayı seçeceğim. Yani dört elemandan dördünü de seçeceğim. E geriye beş elemandan seçebileceğim iki tane eleman kaldı. Çünkü bak dördünü seçtim. iki eleman kaldı. O yüzden de beşin ikilisi diyorum. Bu da yapacağım ikinci durum. İşlemlerimizi yapalım. dördün üçlüsü kaçtı? dördün üçlüsü dört demek. beşin üçlüsü nasıl yapılıyordu bu arkadaşlar? beşin ikilisiydi bu aynı zamanda. beş çarpı dört bölü iki yani on. dördün dörtlüsü bir oluyordu. beşin ikilisi yine beşin üçlüsü aynı şekilde on. Yani burası kırk. Burası on. O yüzden benim cevabım elliymiş.
En az üç tane dediği için bir üç tane aldık, bir de dört tane aldık. Şimdi geçelim son sorumuza. A kümesinin eleman sayısına x demiş. A kümesinin alt küme sayısını da iki üssü beş x eksi otuz altı vermiş. A kümesinin öz alt küme sayısı kaçtır? Şimdi alt küme sayısını vermiş. Alt küme sayısı nasıl bulunuyordu? Bir önceki kağıdımızda görmüştük. Alt küme sayısı iki üssü n şeklinde bulunuyordu. O yüzden ben alt küme sayısını iki üssü n. N dediğimiz eleman sayısı. Eleman sayısı kaç bunun? X. O yüzden bakın alt küme sayısı böyle bulunur. E burada da vermiş alt küme sayısını. Demek ki bunlar birbirine eşit. Tabanlar eşitse üstleri eşitliyorum. X eşittir beş x eksi otuz altı. X'i bu tarafa atıyorum. dört x. Eksi otuz altıyı bu tarafa atıyorum. otuz altı. Evet, her tarafı dörde böldüğüm zaman x dokuz geldi. Demek ki A kümesinin eleman sayısı dokuzmuş. Bize A kümesinin öz alt küme sayısını soruyor. E, öz alt kümenin formülü neydi? Formülü şuraya yazayım. iki üssü n eksi bir'di. Formülümüz bu. O zaman yerine koyalım. Eleman sayımız dokuzdu. dokuzu geliyorum yerine koyuyorum. iki üssü dokuz eksi bir. iki üssü dokuz kaç yapar? beş yüz on iki yapar. beş yüz on iki eksi bir. Evet, o da kaç yapar? beş yüz on bir. Öz alt küme sayımız beş yüz on birmiş. Evet, ilk kısmımızı burada noktalayalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kümelerde işlemlere geçeceğiz. Yani kesişim işlemi, birleşim işlemi, fark işlemi. Bunların hepsini göreceğiz. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.